Fenix Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz şu şekildedir. Bakalım aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun? Buna bakacağız. Odaklanalım arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Bir bakalım aklımızdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyor? Odaklandıysanız, hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi öncelikle sizin enerjinizi açacağım. Yani sizi tanımak için bir açılım yapacağım. Daha sonra partnerinizi tanıyacağız. Ve eğer ki bu e, karakterler size uyuyorsa o zaman alıp kabul edin. Eğer uymuyorsa zorlamayın arkadaşlar, hiç gerek yok. Şimdi öncelikle sizi tanımak için sizin enerjinizi açacağız. Bir bakalım. Şimdi şu an bu videoyu izleyen arkadaşım, enerjinize çıkan şudur. Ya evlisiniz, ya evlenmiş boşanmışsınız. Genel olarak e, anne içgüdüsü çok güçlü bir karaktersiniz. Yani bu şu demektir. Hayatınıza aldığınız kişilere bir sevgiliden, eşten daha ziyade daha çok anne içgüdüleriyle e, yaklaşıyorsunuz, koruyorsunuz, kolluyorsunuz, hayatınızın merkezine koyuyorsunuz ve bütün hayatınızı bu insana göre şekillendiriyorsunuz diyebilirim. Aşk hayatıyla ilgili çok sıkıntılar yaşamışsınız. Canınız çok yanmış, çok arkanızdan bıçaklar yemişsiniz, çok büyük hayal kırıklığına uğramışsınız. Tek isteğiniz hep sevmek ve sevilmek olmuş. Ki ilişkilerinizde genel olarak zaten ilk başlarda evet gerçekten sevip sevilerek başlamış ama sonu çok sert. Yani hiç normal bir ayrılık yaşamamışsınız. Hep gördüğüm kadarıyla arkadan bir şekilde vurulmuşsunuz. Çok mücadeleci, çok savaşçı bir ruhsunuz ki zaten şayet böyle bir şey olmasaydı da bunu dayanmak mümkün değil yani, öyle söyleyeyim ben size. Ee, Evet yani ayrılıklar zaten hiç kimse ayrılmak istemez de kolay kolay. Ama sizinki bir ayrı zor olmuş. Neden ayrı bir zor olmuş? Çünkü e, gördüğüm kadarıyla özellikle son yani son zamanlarda veya hayatınızda çok büyük bir etki yaratan bir ihanet yaşamışsınız. Partneriniz tarafından bir ihanettir bu. Ee, sevdiğiniz, gerçekten değer verdiğiniz bir insan tarafından ihanet uğramışsınız ve bu insandan aslında ayrılmak istememişsiniz. Zorla ayrılmışsınız. Yani sanki adeta e, böyle kalbinizi elinizle sökmüşsünüz bu insanlar ayrılmak için. Bunu söyleyebilirim ben size. Bunun haricinde çok gizemli bir kart, e, partnersiniz. Aslında e, sizin için şunu da söyleyebilirim. Özellikle bu ihaneti yaşadıktan sonra, özellikle bu darbeyi yedikten sonra hayatınızda çok büyük değişimler olmuş. Bu, bu büyük değişim ne olabilir? Bunu yaşadıktan sonra hayatınıza yeni bir aşk gelmiş olabilir. Yeni bir iş kurmuş olabilirsiniz. Yeni bir fırsat, yeni bir yolculuk, yeni bir iş. E, genel olarak hayatınızda büyük bir değişim yaşanmış. Sizinle ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Devam edelim. Şimdi bakalım hayatınıza aldığınız kişi kimdir? Nasıl birisidir? Buna bakalım. Hmm.
Arkadaşlar, hayatınıza aldığınız e, bu partneriniz çok soğukkanlı bir insandır. Bunu söyleyeyim ben size. E, biraz sinirli, soğukkanlı, mantığını her zaman kullanan, duygularını her zaman bastırabilen, birazcık ıssız, e, sürekli içine kapanıklı, her zaman içine kapanan. Bunun haricinde <coughs> çok fazla da e, kendi kendini çok fazla kısıtlayan bir insandır. Sürekli kendine elini kolunu bağlayan bir insandır. Yani bu insanın hayatında sürekli bir sıkıntı var. Bu insanın hayatında sürekli bir durum var. E, fakat gördüğüm kadarıyla bu insan da aşk hayatında ilgili çok büyük sıkıntılar yaşamış. Aynı şekilde bu insan evlenmiş, boşanmış bir insan olabilir. Veya bunun haricinde bu insan devlet çalışanı olabilir. Veya mahkemesi, evrak işi falan olabilir bu insan. Yani genel olarak ev, devletle alakalı bir e, durumu var. Dediğim, ne dedik? Çok içine kapanık bir insan dedik. Aşka küskün bir partnerdir. Bunun haricinde e, ya bu insan şu an ayrıysanız, ki yüzde doksan dokuz burada ayrısınız, e, size karşı bir özlemi var. Şu anlık özlem enerjisinde olduğunu söylüyor. Bunun haricinde e, bu insan aynı zamanda demir, bu insanın işi aynı zamanda demir çelikle alakalı da olabilir eğer demirde devlet çalışanı değilse. Aslında bu insan e, çapkın bir insan değildir. Soğukkanlıdır, evet, ama çapkın, yalancı bir insan değil. Tam tersi. Bu enerjide çıkan insanlar dürüst insanlardır. Aile yuva kurabilecek, e, olgun, işten kaçmayan, kendi ayakları üzerinde rahat rahat durabilen insanlardır. Bunu söyleyebilirim size. E, bunun, bu insan ya e, bu insan kendi hayatında çok büyük bir ihanet uğramıştır ya da bu insanın e, kötü huyu şudur: manipüleci bir insandır. E, her zaman hakimiyeti seven, her şeyi kontrol etmeye çalışan e, bir insandır. Ve bu da tabii ki de onu yorar. Peki, anladık. Şimdi sizi gördük. Daha sonra partnerinize baktık. Eğer bu iki kişi, yani bu sizseniz, bu da partnerinizse daha dikkatli dinleyin. Çünkü e, şimdi bakacağız ilişkinize. Bakalım sizi nasıl görüyor? Ona bakacağız. Şimdi nasıl görüyorsun bu videoyu izleyen arkadaşımızı, söyle bakalım. O video benim kalem. Nasıl yani diyorum. O olmadan diyor kendimi diyor çok dengesiz hissediyorum. O olmadan sanki bütün kapılar yüzüme kapandı. O olmadan sanki kader çarkım ters döndü. Bütün işlerim ters gitmeye başladı. Bütün şansım allak bullak oldu. Tepetaklak oldu. Evet, onun yanındayken kendime gayet özgüvenli, Hırslı, güçlü, ne istediğini bilen, istediği her şeyi elde edebilecek bir potansiyel olduğunu düşünüyordum. Ta ki ayrılıncaya kadar. Ee, evet, burada e, potansiyel değil hatta. Burada yüzde doksan dokuz ihtimalle kadersel bir ilişkidir bu insanla yaşadığınız. Peki başka ne düşünüyorsun onunla ilgili? Çok diyor bilge bir insandır. Ee, sizinle ilgili şunu demek istiyor aslında. Her konuyla ilgili bilgisi olmasa bile her konuyla ilgili muhakkak bir fikri vardır diyor bu insan. Bilgedir. Ee, size öğretmen olarak, kendisine yol gösteren olarak, akıl hocası olarak. Ee, şimdi akıl hocası diyeceğiz, yanlış anlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar hayatımıza aldığımız kişilere e, gerçekten mantıklı şeyler söylüyorsa akıl hocası olarak da görebiliriz. Bundan yana bir sakınca yoktur. O benim diyor aşkım. Ben diyor aşkı diyor onda buldum. Aşkı onda tattım. Ama maalesef ki onda da bitirdim diyor. Bu durum bittikten sonra ilerleyemiyorum diyor. Hani evet diyor onu diyor terk ettim veya o beni terk etti, önemli değil. Bunun diyor ilerisi yok diyor. İlerleyemiyorum. Kaldım diyor kaldığım yerde. Ben diyor aşkı diyor onda tattım. Ben diyor ona aşık oldum. Ee, ne yapacağımı diyor bilemiyorum. Bu insan aynı zamanda sizin eşiniz de olabilir. Veya çok çok ciddi bir ilişkidir. Yani böyle evlilikten dönülmüş bir ilişkidir. Ciddi bir uzun süreli bir ilişkidir. Tam diyor evlenecekken ayrıldık veya evliydik, onunla ayrıldık veya ayrılık aşamasındayız. Peki neden böyle bir şey oldu? Ee, şöyle diyor. Aslında ayrılığı ben istedim. Ee, veya sizden böyle bir teklif gelmiş, o kabul etmiş. İlk başlarda aslında kendi kendime şunu düşündüm. Oh be kurtuldum. Kendimi diyor çok çok yorgun, çok depresif hissediyordum. Kendi kendime dedim ki oh be dedim kurtuldum. Tamam. Ama diyor meğerse o an şans olarak gördüğüm benim için buydu. Peki bu nedir? Geceler, uykusuz geceler, depresif ruh hali, halsizlik, hiçbir şey yapmama isteği. Evet, ben diyor yalan söyledim. Niye yalan söyledin? Bakma diyor şimdi diyor kapattım ya kendimi. <laughs> Hey hey keşke diyor öyle olsaydı. Şu an diyor ben elim kolum bağlı olduğu için zamanında öyle bir hareket yaptım ki şu an o hareketim benim elimi kolumu bağladı. Şu an gitmek istesem de gidemem. Kendimi kapatmak zorundayım çünkü biliyorum karşıdaki şu an insan benden nefret ediyor. Oysa diyor benim güneşim, o benim sınırsız enerji kaynağım. Şu an benden uzak, ben sadece diyor şu anlık onu izlemekle yetiniyorum. Evet diyor ilişkimiz askıdadır. Fakat e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size.
Manipüleci bir insan olduğunu söyledik. Manipüleci bir insandır. Ve çok da bereketli bir karakter olduğunuzu söylüyor aynı zamanda. Yani diyor ki o benim diyor hayatımdayken benim diyor her şeyim diyor yolundaydı. O benim hayatımdan çıktı, benim hayatım diyor alt üst oldu. Şimdi bu arkadaşımız diyor ki e, ben diyor bu insanı bir şekilde tekrardan getirmem gerekiyor. Peki nasıl getireceksin diye sorduğumda ya diyor manipüle edeceğim diyor. Plan, program, yalan, hile, hurda ne varsa diyor atacağım ortaya. Sonuç olarak diyor savaşta her yol mübahtır diyor. Ee, peki bakalım bu konuyla ilgili başka ne düşünüyor? Olmaz diyor böyle. Ben diyor onu diyor kıskanıyorum. Ben diyor yeter ya, ben diyor burada diyor eriyorum bitiyorum karşımda diyor ha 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 ki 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 diyor gülüyor diyor eğleniyor. Veya diyor haber alamıyorum diyor. Ben diyor burada aşk acısı yaşıyorum. Ben burada kafam karışık, ne yapacağımı bilmiyorum. Dengem alt üst olmuş. Ben burada seviyorum. Ben burada kalmışım. Adım atmak istiyorum. Adım atamıyorum. Bu nasıl diyor adalet? Ben diyor burada erirken, ben burada üzülürken nasıl diyor karşımdaki insan diyor bu kadar diyor mutlu olabilir? Nasıl diyor bu kadar diyor bencillik yapabilir bana karşı? Bu kadar mı rahatı, bu kadar mı konforu yerinde diyor <laughs> bu arkadaşımızın. <laughs> Kendimi diyor ruhsal bir boşlukta hissediyorum diyor. Ben diyor bittim. Şimdi diyor adım atmak istiyorum. O kadar diyor bencil davranıyor ki şu an diyor. O kadar diyor rahat konforu yerinde ki adım atmaya korkuyorum diyor. Ben diyor adım atmayayım o zaman diyor. Rahatını diyor kaçırmayayım. Peki adım atmayacak mısın? Atacağım ya diyor. Şaka yaptım diyor. Atacağım diyor. Her türlü nasıl atmayayım diyor. Bayram diyor. Adım atacağım hatta diyor öyle bir adım atacağım ki böyle pat diye bir anda. Bir anda böyle pat diye engelledi mi? Bir günde böyle tak kaldırır direkt arar. Uzak mı duruyor? Bir anda çıkar gelir. Aramıyor mu? Bir anda arar. Yazmıyor mu? Bir anda yazar. Anlık yani. Anlık bir enerjidir bu. Ve diyor attıktan sonra öyle bir efor sarf etmem gerekiyor ki ben çünkü biliyorum diyor beni diyor süründürecek. Bunun diyor farkındayım. O yüzden <laughs> diyor aradan da diyor uzun zaman geçti diyor. Biraz da diyor korkuyorum acaba diyor var mı hayatında bir şey? Haber de diyor alamıyorum, kestiremiyorum da. Ama diyor bildiğim tek şey şudur. Ben diyor adım attığımda benim diyor ağzım diyor çok diyor yerde sürünecek. Bunun diyor çok iyi farkındayım. <laughs> Ama olsun diyor ben onu diyor çok seviyorum diyor. Çok güçlü bir şekilde ona bağlıyım diyor. Ben diyor ona aitim. <laughs> Ee, o yüzden ne yapacaksın? O yüzden diyor ki bu aradaki bu hareketsizliği benim diyor acilen halletmem gerekiyor. Bu insan e, yüzde seksen ihtimalle sizin eski eşinizdir veya şu an ayrı olduğunuz eşinizdir arkadaşlar. Veya dediğim gibi ciddi ilişkidir. E, baktığımızda yine aynı şekilde herhangi bir e, ihanettir, herhangi bir e, yani ciddi anlamda yalan dolandır çıkmıyor. Tabii ki de burada hiç kimse kusursuz değildir. Bazen sevgi, aşk birbirimizin aslında iyi taraflarını sevmek değil de kötü taraflarını kapatmaktır, görmezden gelmektir. Anca bu şekilde biz anlaşabiliriz. Ee, tabii ki de bize zıt olan bir takım şeyler olabilir ama biz kendimizden ödün verdiğimizde karşıdaki insan da buna ödün veriyorsa, kendinden ödün veriyorsa demek ki bu fedakarlıktır ve bu aşktır. Ve aşkta e, ne gurur olmaz arkadaşlar ne de e, hani gururdan kastım tabii ki de kendi gururunuz olur ama ya işte ben adım atmam, ben haklıyım, o haklısızdır, odur budur derseniz arkadaşlar o ilişkinin sonu yoktur. E, çünkü Sonuç olarak bu dünya geçici bir dünyadır. Sevgi kalıcı bir şeydir. Kalıcı bir duygudur. O yüzden hmm, ne zaman öleceğimizi bilmeden yaşarken birilerine kin tutup, inat edip, e, birilerine ego yapıp veya inat edip veya gurur yapıp adım atmamak aslında çok büyük bir risktir. Çünkü e, dediğim gibi yarın bile bilmiyoruz uyanabileceğiz mi? O yüzden e, ne olursa olsun arkadaşlar, eğer gerçekten kurtarılabilecek bir ilişki olduğunu düşünüyorsanız ve gerçekten seviyorsanız e, en azından böyle bir ilişkiyi ben kurtarmanızı tavsiye ederim. Yine, yine tabii ki de e, sizin hayatınız olduğu için e, biz sadece tavsiyede bulunuruz. Tabii ki de sizin hür iradenizdir. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, görüşmek üzere.